Oldun?
Geçen hafta benim sol tarafım felç oğlum komple. Yavaş yavaş iyileşiyor.
Ürperci.
Hiç bilmiyorum, geçmiş olsun.
Bilmezsin tabii, hayvan adamım, buraya girdi mi var?
Sen niye sabah akşam buradasın?
Kanka işte evden çıkmıyorum ya.
Kanka ne zaman görsen buradasın. Ne zaman?
Evden çıkmıyorum, pencere açmıyorum, felçim, yedi yirmi dört evdeyim. Yani maç varsa maç izliyorum, onun dışında yatıyorum.
Bilmiyorum.
Bana fotoğraf atsana, çok mu kayıksın hala?
Kayığım, öpücük yapamıyorum. Hmm, yapınca sol tarafım kayık. Öpücük yapamıyorum yani, evet.
Aa, geçmiş olsun.
Aa.
Vallahi geçirdiler sağ olsunlar. Enes senin vücudun hala aynı mı lan? Hiç sarkmıyor mu oğlum? Sen hala düzenli spor yapıyor musun?
Kanka saldım birazcık da. Ee, gene iyiyim ya. Var yani. Vardır. Sen? Sen niye yapmıyorsun?
<laughs> Kanka ben iyice bir de kortizon haplarından sonra dombik kilolu kıllı bir şey oldum ama. Salak gibi geziyorum içinde. <laughs> Pofuduk öyle.
Yiğit'in iyi ya. Ne abi Yiğit? Sen nasılsın Yiğit?
Enes o sırttan ne yalayacağım en kısa zamanda?
Ee, <laughs> bilmiyorum. Sen niye çıplaksın kanka burada?
Ne bileyim kanka, sen çıplaksın ben de çıplak geleyim dedim.
Abi ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten benim de vücudum öyle olsaydı muhtemelen ben de böyle fotoğraflar koyardım. Saklamak istemezdim yani. Yani ne kadar koyanlara laf etsek de ben kesin bir şekilde belli edip koyardım yani.
Toşko yarın ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki. Spora başlayasım geldi şu an ya.
<laughs> Gel seni spora yazdıralım.
Ama benim böyle olmaz ki.
Oğlum yaparız ya, niye olmasın?
Ya olursa?
Enes sen kaç günde yapmıştın kanka? Senin, ben seni hatırlıyorum.
Kanka ben
Sende bir göt göbek vardı çünkü buluştuğumuz zamanlarda.
kanka ben e, dört ayda falan yaptım ya. Ama böyle
Düzenli mi kanka? Her gün mü gitmek gerekiyor peki?
ilk bir kere vücudu yapana kadar e, ölüyorsun zaten. Değil mi yani? Bir kere yaptıktan sonra ama ömrün boyunca çok kolay oluyor.
Aynen.
Ama ben bir kere yapana kadar harbi lanet ediyorsun bu hayata.
Başlamak önemli.
Senin bacakların falan da iyi futboldan.
Yok beceremem gibi.
Çabuk şekle girersin diye düşünüyorum.
Yok oğlum benim boyum da kısa. Ben de kötü durur.
Ya niye kötü dursun ya? Denemeden nereden bileceksin?
Arada bir ne bileyim ya. Enes sen mezun oldun mu?
Yok kanka okuyorum.
<laughs> Okuyor musun gerçekten?
Sen oldun mu? Sen oldun mu sen çıktın mı?
Kovuldum ya oğlum ben.
<laughs> Sen niye kovuldun?
<laughs> Oğlum beni işte Mehmet çağırdı, kovuldun dedi.
O şu
Kovuldun mu dedi.
üç okula gittin, üçünden de kovuldun.
Yani
O- okuldan nasıl kovulabilirsin ki? Okul burası çünkü.
kanka o bana bayağı bir şeyler anlattı. Uzun uzun bir şeyler söyledi yani. Yok senin yüzünden kontenjan sınırlaması yedik, ceza yedik, gökten ceza geldi falan filan bilmem ne.
Ne yapmış olabilirsin?
Zararlara kalanları.
Ne, ne yapmış olabilirsin ki?
Oğlum sen şeyi hatırlamıyor musun ama Tweet falan atmıştık ya seninle beraber. Sen de ben de üniversitede benim tweetimi anlatmıştın falan.
Ha.
<laughs> Sen de D'yi yanlış yazmıştın.
Yazım yanlışı vardı. O olayı mı diyorsun sen?
Evet götümüzü siktiler ya oğlum. O, o üniversiteye gitmiyoruz diye tek açtılar ya, Türkiye T T birde o üniversiteye gitmiyoruz teki birinci oldu ya.
<laughs> Kanka ben benle hiç alakası yok bu durumun bu arada.
Evet de yani sen de benden sonra onu alıntılayıp sen de yanlış yazınca hüngür hüngür abi gittim. <laughs> Saçma bir duruma düştük.
<laughs> Ya oğlum git başına.
Olan bana oldu, atıldım. <laughs> Ben atıldığımla kaldım anasını satayım. Okulum yok. Aralıkta askerliğim geldi. Ben ne yapayım şimdi amına koyayım kanka? Olan bana oldu yani.
Sen, sen ne yapacaksın askerliği peki?
Kanka bilmiyorum şimdi Mart'ın ikisine kadar bu yeni sınav yatırım şeyleri var. Onlara tekrar gireceğim. dört senelik tuttururum diye düşünüyorum. Biraz daha erteleyebilirim. Ben de neyden kaçıyorsam amına koyayım.
Ee,
Eninde sonunda gideceğim askerden. <laughs> Niye kaçıyorsam.
Değil mi? Niye yani?
Ne bileyim ya. Oğlum bizi niye moderatör yaptınız ya?
aa, şimdi üstümde bir baskı hissediyorum.
Evet. Evet. Az önce çok rahattım.
Kim yaptı onu?
Az önce çok rahattım. Şu an gerildim.
Evet.
Enes bu Berna ile Eylül de, Berna dediğim Gold B olan, diğeri Eylül. Benim e, o üniversiteye gelmeden önceki okuldaki sınıf arkadaşlarım, sıra arkadaşlarımdı.
Hangi üniversitedeydin sen eskiden?
İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde, İTÜ'cü'de. Biz üçümüz sürekli bahçeye çıkıp hiçbir derse girmiyorduk. Mal gibi üçümüz takılıyorduk. Kimse bizi sevmiyordu.
<chuckles> Evet, herkes
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Okuldaki herkes böyle gömlek falan takılıyordu. Okulda kanka herkes janti peşinde, böyle gömlekler, kravatlar, herkes manken gibi geziyor. Bir tek üçümüz böyle pijamayla falan takılıyorduk okulda. O yüzden bizi sevmiyorlardı.
<laughs>
Biz mal mal kendi aramızda takılıyorduk.
Ama E- Eylül'ün Eylül'ün fotoğrafa baksana, ne kadar cool bir kızsın sen.
Toşko ya. Toşko.
Eylül enteresan bir Eylül'ün sesi de çok güzel kanka. Eylül'le bir şarkı yapsana ya.
Tabii hemen. Singer, designer, diğeri ne?
<laughs> Eylül'ün sesi gerçekten iyi bu arada.
Vallahi.
Berna mankenlik gibi bir şeyler. Ben Berna da camiamızdan böyle kendi anlatsın. Ben niye anlatıyorum?
Model.
Ya model, oyuncu, kliplerde oynuyor.
E, Eylül'le Berna manita aynı zamanda.
Hadi lan.
Evet.
Aa,
<chuckles> Burada değil.
Ya.
burada değil. Burada değiller.
Yok ya, en yakın arkadaşı.
Ut- utandın mı Eylül?
Çık utandım.
Enes kanka, Berna Eylül normal hayatta gerçekten çizgi film karakteri gibi takılan, sürekli gülen, her şeye pozitif yaklaşan, moralin bozuksa tavşan gibi etrafında zıplayan, o üzülme hadi kalk kalk eğlendireceğiz seni diye böyle etrafında mıy mıy dolaşan iki tiplemedir. Bu kızları daha bugüne kadar hiçbir şeyin üzdüğünü görmedim. Ne bir kere bile mutsuz olduklarını görmedim.
Bir de evde amına koyayım yanlış.
Evet.
<laughs> Çok memnun oldum o zaman.
Aileleri falan da çok iyi. Yani Berna'lara falan gittim. Berna, ben, annesi falan oturduk, eğleniyoruz, şarap içiyoruz falan. Çok tatlı aileleri var. Benim annem ikinci bardak...
Bana gelin bana. Toşko bana hala gelmedin.
Tanısan sever.
Bana gelin.
Tanısan seversin eminim.
Kanka sana geleceğim. Sana, sana Cenan'la da geleceğim de felçimin geçmesini bekliyorum ya.
İşte Cenanlar geldi en son. Şey çok komik hacı ya. Şey, hacı, hacı koltukta oturuyor, şey diyorlar hacıya.
<laughs> Hacı manyak adam.
Senin ayağın yere değmiyor mu lan diyorlar.
<laughs>
<laughs> Fotoğraf vardı burada gösteren.
Hacının boyu ne kadar?
Bilmiyorum kanka, hesap et işte. Yani.
Hacı bana sürekli senin götünü sikeyim diyor. Başka hiçbir şey söylemiyor bana. <laughs> Aşağıda burada konuşuyorum. Abilerim, ablalarım falan oluyor. Hacı'ya görüyorum. Hacı aramıza gelmiş diyorum. Senin götünü sikeyim diyor. Sonra tekrar mikrofonu <laughs> kapatıyor, konuşmuyor. Başka hiçbir şey söylemiyor. Bak P P yaptım hacıya.
Bakıyorum.
<chuckles>
<laughs>
Toşko ya.
Bekle dur dur ben de acıdım bir profilini yapacağım bak şimdi.
Eylül bu arada Luko burada. Selam var size.
Ne öpüyorum onu çok. Sen de söyle selam.
Onlar da sana selam söylüyor Luko.
Şu adamın rahatlığına bak ya.
Ben de gönderiyorum.
Şu adamın rahatlığına bak.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Abi bayılıyorum bu adama ya. Selda Bağcan tiplemesini çok gülüyorum. Hiçbir şey umurumda değil ya.
Bu kim?
<laughs> Hacı ya Ş G'deki. Enes orası senin evin mi?
Evet kanka onu diyorum işte, adamın rahatlığına bak. Ben bu kadar rahat olamadım evde.
Evindeki kanka en absürt şey ne? Oradaki kılıç var mesela. Evinde öyle en absürt saçma bir şekilde dikilen kenarda köşede ne var?
Kanka evde mankenler var işte. Bazen insanlar korkuyor onlardan. Mankenler de işte benim giydiğim kıyafetler falan oluyor. Dolunay'daki kıyafet falan. Kendimi heykelini yaptırıyorum işte.
Hmm.
Bal mumla yaptıramıyorum pahalı olduğu için.
Eylül. Balmumu ne kadar?
Bilmiyorum, Aleyna Tilki'ye sor. iki yüz üç yüz bin.
iki yüz üç yüz bin mi? Kardeşim sen zaten klipteki kıyafetine doksan bin veren bir adam değil misin?
He. Hayır. Bilmiyorum belki. Bal mumu, bal mumu heykelimin öldükten sonra yapılmasını isterim. Yap.
Olabilir kanka, bir şey söyleyeceğim sana burada.
İkimizinkini yan yana koysunlar ama.
Mustafa'ya Mustafa'ya helikopter lazım. Şu çocuğa helikopter bul. Klip çekecek. YouTube'da bir olayı var. Çekemiyor klibi. Cenan gelsene Cenan.
Abi çıldıracağım ya artık.
Bak Enes, Enes bizi çağırıyor. Enes bizi çağırıyor, evine çağırıyor.
Bütün bütün Türkiye'yi aradım. Ta- ne kadar tanıdığım varsa ya. Bir helikopter ya da jet, hani bir şey arıyorum. Çıldıracağım artık ya.
Ayarlasana Enes, yok mu oğlum senin çevrende kliplik, YouTube'luk helikopter? Çocuk binecek inecek sadece o kadar.
Ha para, para da vereceğim yani. Hiç sorun değil. <laughs>
<laughs>
Ya kanka helikopterim var gibi mi duruyor benim?
Bakayım mı ben de? Var bende biri.
Hayır yok ama senin çevren vardır Enes, yapma Allah aşkına.
Ya buluruz işte. Sen de sen ne yapacaksın?
Şey kanka, bineceğim ve ineceğim YouTube masasının teaser'ı için. Herkes çektim bir ben kaldım.
Uçacak mısın?
Uçacak mı kanka?
Uç, uçmayacak, uçmayacak. Pervanesi dönsün yeter helikopterin abi.
Bir soruşturabilirim.
Kanka Hmm. YouTube masasının girişi için helikopterden mi ineceksin?
Gerçekten sen niye Acun'un Survivor'a girdiği gibi bu masaya bir giriş teaser yapıyorsun kanka?
Evet, evet. Kanka dedim ki kaliteli sinematik bir şey olsun dedim ya. Hani güzel bir şekilde gireyim.
Hmm. Cenan, Enes bizi çağırıyor evine. Gelin diyor. Cenanlar geçen geldi çok eğlendi diyor. Bir daha gelin diyor.
Abi evet, Enes'im çok misafirperver.
Ben şeydeyim, Beşiktaş'tayım şimdi.
Ne zaman?
Değilim. Şimdi Beşiktaş'a geçeceğim.
Çarşamba falan mısın bu tarafa?
Şeylere.
Bizim bu çarşamba, perşembe.
Ee, gelebilirim. Olur. Cemre'lere gideceğim şimdi.
Tamam.
O tarafla buralardayım.
Tamam.
Çarşamba, perşembe ben de azıcık gelebilirim bu arada.
Haberleşelim.
Tamam, haberleşelim. Ben bu
Eylül'le Eylül'le Berna da gelsin ama. O kadar anlattım övdü.
Ben okeyim.
<laughs>
Geliriz ya, ne olacak?
<laughs> Ya Mustafa siktir git.
Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Kanka Mustafa'yı niye çağırmadın?
Bir şey bak.
Hadi oğlum.
<laughs>
<laughs> Çağırıyor lan çocuk vallahi Allah çağırıyor.
Mustafa günlük hayatta da burnunda sigarayla mı dolaşıyor?
Hmm.
Ee,
Yani bütün profil fotoğraflarında öyle.
böyle bir şey olabilir.
Cenan sesin kesildi, duyamadım.
Bir şey demedim ya. Soruyu sorana birazcık atarlandım.
<laughs>
Niye, ne dedim de ne söyledin söyle bakayım.
Günlük hayatında da mı böyle sigarayla dolaşıyor dedin ya.
Bana mı ses kesilik geliyor yoksa herkes de mi öyle?
Benim sesim şu an kötü mü geliyor?
Yo, güzel geliyor şu an bana.
Tamam o zaman.
Cenan ben spora başlamak istiyorum Enes'ler gibi. Başlayalım mı seninle beraber? Yapalım mı biz de? Ben aşırı hevesliyim de.
Baba nerede yapacağız?
İşte onu bilmiyorum ki. Beni dürtükleyen, sürekli böyle dibimde gazlayan birinin olması lazım. Ben hayatta tek başıma buraya koltuktan kalkıp gitmem çünkü. Ama bir eş dost olursa giderim işte, anladın mı?
Abi beni de işte
Mesela sallıyorum sen gitsen hani en kötü hani en kötü Cenan'la muhabbete gideyim bari.
bak beni de dürten biri lazım.
Çocuk tek kalmasın deyip dürter bu beni. Kalkar gelirim yani. Ama tek hayatta gitmem.
Ya bak Emre bile açmış vücudunu bak.
Boş
Emre'ye bak.
of Emre Bey.
Lan, lan ben niye açmayayım? Niye bile oldum amına koyayım?
Kanka sen bile yaptın ama helal olsun.
Eyvallah kanka. Yiğit kardeşim sağ olsun.
Bak o dediğim olay e, hiç yapmamış daha önce vücut ama yapana kadar ölüyor ama finalde kolaylaşıyor.
Yaptırdı bize.
Bir şey diyeceğim. dokuz Geek, Geek'in vücudu da güzelmiş lan. Aferin, helal olsun. Adam mis gibi vücut yapmış.
Şimdi şeye döndü ya.
Sağ ol kanka.
Birbirimizin vücudunu övme konuşmaları biraz beni homofobik yaptı.
A- a-
<laughs>
<laughs>
aslında Enes'in yüzü de çok tatlı.
Bu konu hakkında yorum yapmayacağım daha fazla.
Enes profil fotoğrafında bir adet muska görüyorum. İçinde dua mı var yoksa sevdiğin bir kadınla alakalı bir paylaşım mı?
Helal olsun lan Muska'yı sen fark ettin bak. Bir kişi sormadı şu saate kadar. O kadar klipte mulipte her yerde var.
Kanka şeyden dolayı mı bu arada? O, bu ara biliyorsun hani çok fazla başına gelmeyen kalmadı. Hani bir muska mı takayım dedim. Ciddiyim bu arada, olabilir bu.
Hayır oğlum ya, anlamı farklı. Muska yani, dümdüz muska.
<laughs> İşte bir muhabbeti yokmuş. İyi ki de sormamışlar amına koyayım. Ben anlamadım orasını. <laughs> Bir de diyor ki ilk kez sen sordun aferin lan falan diyor.
Doğru, doğru.
Bir şey var zannettim. Kanka Kerimcan'ın klibi hakkında ne düşünüyorsun Enes?
Doğru.
Senin klibinden daha mı iyi sence?
Abi yok artık ya. O kadar da.
Kanka alakası yok ki iki klibin. Klip olarak veya şarkı olarak.
on
Kerimcan'la da alakam
Hayır.
üzerinden puan versen.
olmadığı için.
Bak çünkü bak sos Twitter'da ilk defa bak mesela. Twitter'da bu YouTuber'ları hep linçlerler biliyorsun. İlk defa bir kitlenin Kerimcan'ın klibini övdüğünü gördüm. Yok işte
Kimin?
<laughs>
anlatımlar var, işte göndermeler yapmış, sahip çıkmışlar falan filan. O yüzden biraz garipsedim, merak ettim sizin ne düşündüğünüzü şu an. Ben izlemedim bu arada. Sadece gördüğüm sadece esitleri biliyorum.
Niye, niye izlemedin?
Bilmiyorum ki, merak etmedim.
Şey, bir Toşko etkilenmekten mi korktun? Çok fazla göt sallayan erkek vardı orada.
<laughs> Yönelmekten korktum kanka.
<laughs>
Bilmiyorum ki, ben çok merak etmiyorum ya. Ben senin klibinde üçüncü gün mü dördüncü gün mü ne izledim ha?
Eyvallah, teşekkür ederim canım.
Şaka.
İyi, iyi ki arkadaşız ya.
Ben, ben, ben çıkar çıkmaz izledim. Ulan inanmadım ilk başta. Beğendiğime inanmadım. Bir daha izledim sonra. Bir daha beğendim. <laughs>
Kanka biz Enes'in klibini burada bizim arkadaşlarla izledik.
Şeye ne diyorsun? Aleyna Tilki'nin klibine ne diyorsun? Aleyna Tilki'nin şarkısına ve şeyine ne diyorsunuz?
Çöp.
Onu da hiç izlemedim bile. Adını bile bilmiyorum şu an.
Ya nasıl bilmiyorsun oğlum? Sen bu sosyal medyanın şeyi değil misin?
Kur'an nimet çarpsın. Kanka ben buradan çıkmıyorum ki. Ben iki gündür buradan çıkmıyorum bir haftadır. Lan ne oluyor haberim yok amına koyayım.
Evet. Niye de, ne zaman girsen bir yerde Toşko Fake. Bütün ama bütün kanallardasın.
Evet kanka ne yapıyorum?
Evet ya.
Para mı alıyorum? Anlamadım ki gerçekten.
Toşko geçen odada uyuya mı kaldın?
Ah.
Ben mi yanlış gördüm?
Yok uyuyorum diye oda açıp uyuyup böyle kapattım telefonu.
Tam, tam senlik.
Mustafa ben tekrar YouTube'a dönebilirim kanka.
Kanka dön vallahi ya. Dön. Bizim ofis de var bu arada.
Bence de dön ya.
Çekim yapmak istersen.
Kafamda bir konsept var, onu yapacağım galiba ya.
Sonunda.
Senin bir yere bağlandığın var, şey, bağlılığın var mı, sözleşmen falan bir şey?
Ben şu...
Allah'a bağlılığımdan başka hiçbir yere bir bağlantım yoktur.
Eğer
Sadece
Kardeşim.
dönmek istiyorsan abi, bir şey yapmak istiyorsan gel görüşelim, konuşalım. Dönelim.
kanka geç geleceğim <laughs> konuşacağım zaten. Sizden başka, senden başka YouTuber ne kardeşim kaldı ne dostum kaldı. Hiçbiriyle konuşmuyoruz amına koyayım.
Hayır hayır,
Kanka niye
Hepsi engelli
böyle
kavgalısın oğlum milletle?
baba. Hayır oğlum kimseye bir yamuğum da olmadı.
proje olarak konuşalım yani, ciddili.
Yani kanka proje proje de ben anlatırım sana. Kafamda bazı şeyler var. Çok tatlı kontaklar falan oldu. Çok güzel şeyler de söylediler bana. Onlarla beraber senle uyarsa senle de beraber birlikte bir şeyler de yaparız.
Tam bir yerle anlaşmayı düşünürsen mutlaka diyorum.
Ben yazacağım.
Anlaşmadan önce gel konuşalım.
Tamam.
Enes M C N, M C N şirketi mi açtı kanka?
Gizli bilgiler bunlar.
Hmm, Enes Bey'in yoksa flörtü mü olacağım?
Tamam, M C N şirketi açmış.
Enes Bey.
Ben fotoğrafımda Cenan'a bakıyormuş gibi duruyorum. Cenan da Sefa'ya bakıyor. Bu
Ben de kendime bakıyorum.
Sefa da bana bakıyor direkt böyle.
Ben Berna'ya bakıyorum kanka, görüyor musunuz?
Kameraya doğru.
Bak manitayı kesiyorum oradan.
Evet. <laughs> Şimdi yukarıdan Berna'yı kesiyor.
Toşko,
Cenan.
dün konuştuğumuz skeç çok beğenildi.
Harbi mi?
Vallahi keyfim yerinde.
Kanka yazarları sayarken beni de saysana be.
<laughs>
Altyapıdan şu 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 şu, Clubhouse'dan da Toşko'ya de kanka. <laughs> Bana da oradan bir minik gönderme yaparsan.
Sana bir yerde gönderme yaparım içeride.
İçeride tamam kanka.
Anlar mısın bilmiyorum ama
İçeride. Aa, tamam.
kapalı bir gönderme.
Sen dakikasını söylersin kanka, ben, ben de bakarım.
Ben ben anladım. Hayır, öyle olmaz. Benim benim anlamam lazım. <laughs>
Onun anlaması lazım, olmaz öyle. Ne zaman gidiyoruz şimdi Enes'e?
Enes sen artık çarşamba mı perşembe mi?
İstediğiniz zaman gelin. Ça- Ben bugün de müsaitim işte. Diyorum şimdi şeye geçeceğim. Beşiktaş.
Hmm, ben daha bir, birkaç gün daha çıkmayayım. Biraz daha geçmesini bekliyorum suratımın.
Ne oldu senin suratına harbi? Ben hiç bilmiyorum.
Kanka nasıl bir felç oldum işte amına koyayım. Soğuk yedim, rüzgar yedim.
Nasıl oldu?
Dışarı gittim. Burada Erdem abiler falan işte onlar böyle buluşalım, bir tanışalım falan dedi. Ondan sonra tamam dedim, duşumu aldım, saçımı kremledim, çıktım gittim. <clears throat> Orada Suadiye'deki şeyde otururken sahilde sandalyelerde öyle rüzgar müzgar vurdu, saçım ıslaktı. Dönüşte de hep arabanın camları açık geldim. Müzik dinleyerek falan. Orada da bir daha soğuk yedim camdan. Eve bir geldim, suratım karıncalanmaya falan başladı.
Bir anlık çeksene fotoğrafını.
Ondan sonra <laughs> ya siktir git, hayır.
Merak ediyorum ya.
Kanka yok ya. Mesela dişlerimi gösteriyorum, ee, yapıyorum ya. Sol bütün suratımın yarısı kapalı.
Evet.
Diğer dişlerim gözüküyor. Sağ taraf sol dişlerim kapalı.
<laughs> Ya işte şunu bir çek çek lütfen bunu yap ya.
Yani dudaklarım Hayır hayır. Dudaklarım falan açılmıyor kanka sol taraf. Oynatamıyorum. Kaş, mesela kaşlarımı kaldırıyorum. Sol kaşım olduğu yerde duruyor. Sağ kaşım sadece kalkıyor falan.
Of çok çok komik.
<laughs> Abi Ahmet, Ahmet Kural gibi geziyor ortalık.
Çok komik.
<laughs> Kötü ya. Ama düzeliyor işte, azaldı. Yavaş yavaş geçiyor.
Hmm, Selin sen nasılsın, ne yapıyorsun? Sen tanışmadık. Toşko o kadar övdü Berna ve Eylül'ü ama sana hiçbir şey demedi.
O <laughs> Selin'i tanımıyorum çünkü.
İyiyim. Siz nasıl?
Diğerleri sınıf arkadaşım o kadar. Selin'i Bernalardan görüyorum.
Selin on altı yaşında.
Uyduruyor ya.
Yani uyduruyor ya demek
Konuşsana Selin, ağzın
Sen yalancı bir
yani on altı.
yok mu?
pisliksin Sefa.
Ya yaşını nasıl uydurabilir ki?
Sel- Selin adam gibi adam ya.
Konuşamıyor Enes, çok heyecanlandı sen sordun diye.
Allah Allah. on altı yaşında mısın yoksa?
Selin kız ya konuş hadi.
yirmi mi yirmi bir yaşında mı ne ya?
Değilim.
Değilim.
Selin utanmasana, utanacak bir şey yok.
Oh you touch my tralala um, my ding ding dong yazmış diyorsun mesela.
<laughs> Ne ne yazıyor Enes?
Selin sen Fethiye'de mi oturuyordun?
O meşhur İngilizcenle.
Alaçatı'da mı? Nerede oturuyordun?
Bana mı sordun?
Evet.
Hayır, Alaçatı'da yaşamıyorum şu an.
Asla cevap vermiyor, farkında mısınız? Sadece öyle olup olmadığını söylüyor.
Evet abi, nerede yaşadığını falan yaşını söylesene Selin, tanıştır kendini, utanma.
Abi ne utanacağım.
Selin utanma.
<laughs> Senin üstüne niye gidiyorsunuz ki bu kadar?
Selin yüzün kızardı.
Evet. Cenan Selin on altı yaşındaymış.
Kim neymiş?
on altı yaşındaymış Selin.
Kim?
Yani on altısı.
Kanka Selin'in göbeğini görseydiniz çok beğenirdiniz. Çok güzel bir göbeği var.
Allah Allah.
Tabii.
Armut.
Emre ya.
Göbek.
Böyle, böyle armuta benziyor kanka. Aynısı.
Selin Hanım kaç-
Emre, biz burada gerçekleri konuştuğumuz için Berna'yla Eylül bizden utanıyor kanka.
Evet, pislik bir insansın sen.
Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka.
Ben de sizden utanıyorum. Üstünüze bir şey giyer misiniz?
Selin Hanım kaç yaşında?
Yoksa Enes de soyunmak zorunda kalacak.
Ben de soyunacağım şimdi.
Selin Hanım bakın
Sen, sen de soyun Enes.
on dokuz dedi galiba.